Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Karşı yeni bir bölümden, <laughs> yeni bir bölümde hepinize merhaba. Şimdi arkadaşlar size yavaş yavaş sürpriz göstereceğim. Evet, 10. arena oldum. Hatta 10. arena değil yani, bildiğin 11. arena diyelim. Çok az maçımız kaldı. Maçlarım çok kolay geçiyor. Size taktiklerimi vereceğim arkadaşlar. Burada böyle bir destemiz var. Bu deste arkadaşlar çok tuhaf bir deste yani. Siz yapabilirsiniz ama ortamı çok yüksek olduğuna bakmayın. Destenin soğunabiliyor, o da çıkılabiliyor. Yani istediğiniz her yolu oynayabilirsiniz. Ama şu fıçınız 11 veya 12 ise bu fıçıyı iki kat olarak kullanıp çok rahat yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Yani tekrar usulu bitiyor. Ona 100 kart alacağım ama onun 800 kartı bana bitiyor değil mi? Görüş kartı aslında evet. Güzel bir ama ben o kartlar kitabını bitireceğim. İşte benim için umurumda olmayacak. Belki takas yaparım. Benim seri kart falan alırım. Neyse. Bu arada şu anda birazcık şuradan kartlarımı aldım da. Şunların 10 tane ama. Arkadaşlar şimdi size neye basayım? Bakayım arkadaşlar ama. Bunu bassam bir tane kalacak değil mi? Hayır hayır, iki tane. Hayır aman. Hayır oldum ya. Evet, iki tane. Tamam. 80 oldu. Bu arada arkadaşlar yani şöyle yani ben bugün içerisinde bir arena atladım. <laughs> Çok güzel bir olaydı. Hatta arena bitiyor. Şimdi bunun nedenini de size şöyle diyeyim arkadaşlar. Çoğu adamın bakın arkadaşlar şu desteğe bakın yani. Bakın bende olmayan iki tane kart var bende atıcı. Atıcı efsane var ama ben eskiden bir hesabımda daha var. Atıcı onun için adamı çok sorgulamayacağım. Şunun içinde çok güzel görünüyor ha. Aman gösteremedim. Şurada değil mi? Yok yok. Atıcı nerede? Abi sen burada işte 13 canlı. Sen senin sırna değil. Bakın sırna değil. Sırna değil. Arkadaşlar bu da işte şöyle diyeyim. Bu deste bu arada bir de bunu yanına öfke alırlarsa bitiyoruz. Özellikle oyuncu oynadığında ve çok kolay bir şekilde kupa aslında için. Mesela bu adamın oynama tarihine, başlama tarihine bakalım. Arkadaşlar ben <laughs> yani bakayım dedim ve adam 8. kral seviyesiyle 2 yıldır oynuyormuş, evet. Nasıl olur ben anlamadım. Hep sorgulamak da istediğim söylenemez. Çünkü büyük ihtimalle kartları yükseltmiyor. Eğer mesela bu adam kartları yükseltirse büyük ihtimalle 10. kral seviyesi olur. Yani abartmıyorum, gerçekten 10. kral seviyesi olur. Burada cami diye arkadaşlar. What? Ne?
Arkadaşlar oyun bug'ı olmuş. Peki burada kaç kupa verdi? Çok merak ettim ya. Bakın arkadaşlar adam 2000 kupa ve bana attı. Bak şimdi. Oha arkadaşlar bug'a bakın. Abi tüm bug'lar niye bana denk geliyor ya? Çok gıcık olmuş. Arkadaşlar adam 2100 kupa. Bot mu? Bakalım bot mu? Bot da değil ha. Özelliği var prensesin çünkü. Oyuncu bulamadı diyemezsiniz arkadaşlar. Aramızda tam 1000 kupa fark falan var yani. Burada bana oyun kafası karıştı. Arkadaşlar bu bug. Ben böyle bug görmedim açıkçası. Neyse diğer herkes kupası içiyor da bu kupa ne arkadaşlar? Herhalde oyun bizi bir kupa daha, tam 1000 kupa daha artmışız. Ondan dolayı böyle şey yapmış olabilir. Neyse şimdi ben size bazı maçlarımı göstereceğim. Mesela şurada bir üçlük maçım var. Çok kolay maç. Yani en kolay maçıydı. Evet yerde o 7. arena ama 10. arena dediğimiz adam o. Adamı şaşırmış bence. Adamı çok şaşırmış. Ha, Atatürk mücadelesinden dolayı olabilir mi diye soracağım ama Atatürk mücadelesinde öyle bir şey yok diye biliyorum. Neyse. Ama bir dakika ben bakacağım arkadaşlar. Şimdi bir tane Atatürk mücadelesine girip kaydedeceğim. Bir şey olmadı. Ekleyemiyorum Atatürk mücadelesinde. Bir şey olmuyor. Bu öyle mi? Atatürk koşusu. Hadi bakalım. Salacağım yani. Oyunu salacağım. Siz de görmüş olursunuz zaten. Oyun kalk mücadelesini. Evet, serseri sınanlar dostlar. Neyse ben bu maçı kazanmaya çalışalım mı arkadaşlar? Öyle bakalım. Evet. Şöyle transfer atışına yapıyoruz. Siz serseri sınavına çalışacağız biz aynı şeylere. Evet doğruymuş. Neyse bu sefer bug değil. Bir şey olmadı arkadaşlar. Bug olmasın onun. Yani orası vuracak değil mi? Splash yiyecek orası. Splash yiyecek. Splash yiyecek. Evet. 13. yanında adam kullandığı telefon Level 11 fakir mi diyemeyeceğim. Demek istedim ama diyemeyeceğim maalesef. O zaten bu arada açıkçası ölmek değil, hasar vermek. Evet gerçekten doğruymuş. 13 yanında nasıl battı. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Ama arkadaşlar şöyle bir şey size. Anlamadım ben de ya. Adam ne alaka? Valla izle. Ya onu niye vuramadın abi ya? Abi prens mi? Prens mi ne kadar hızlı diyor. Orası salacağım ben nasıl çünkü giderse gider zaten yani.
Adam madenci. Aşağıya madenci anlamadım. Öyle çok çok kırmak istemiyorum. Şuraya bakın. O fıçı yapacak. Atamadım fıçımı. Evet, kasıyor, evet. İyi dolayı kasıyor. Bakın arkadaşlar fıçı. Ana kulesini açamadım. Adam ana kulesini koruyor. Yok artık abi. Adam diyor ki hiç hasar vermiyorum maçta. Hadi arkadaşlar. Dur bakalım. Bak. Neyse oyun çok kasıyor. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Oyun çok şöyle bir okuyalım. Attık. Sen zamanı durdum. Hayır. Adam okula oynuyor, hiçbir şey yok. Neyse tamam, doğru bir şey arkadaşlar. Bak sandım bak değil diye başa atmayacağım. Tabii öyle şey yapmayacağım. Neyse ama orayı yapabilir belki, belli olmaz. Şimdi evet. Şaka maka nasıl şöyle biraz hasar verdik böyle. Bir takım gelip gidecek. 100 tane verecek de 100 tane boşa gideceği için çok kötü. Ben de şöyle bir takas vardır diye bakıyorum. Olsun lütfen. Hayır ya, olmamış. Peki ya şöyle yapsak ben bunu hayır, bir dakika bir dakika. Ama iptal edelim. Şöyle yapalım o zaman. Türkiye'de ben bunu istiyorum kanka. Sen bana bunu ver. Olur mu? Almak seni kartı olmuyormuş. İşte karıştırabilir miyiz diyeceğim. Karıştıracak evet. Bu arada efsane şunu sokamayacağım ama bir dakika ben çıkayım. Evet, efsane jetonlarımızı arkadaşlar herhalde şuradan koç bilgisini alırım. Değil mi? Koç bilgisi geçen çok koç bilgisi rakip atmış. Çok gıcık oldum. Maçta bulsam gösteririm. Çünkü maçları kaybediyorum. Bu maç maç değil. Bu maç gerçekten adamın bu muymuş yani? Yani bu adamın iki ortalaması 10 milyon falandır böyle arkadaşlar. Ama A'dan dolayı kapadı. Neyse. Neyse. Şimdi burada 1-0'lık kazandığım bir maç var. İşte bu maçı göstereyim. 8'i karşılaştı rakip. Rakip kartları kaymış. Gördüğünüz gibi 2 yıldır oynadığı madalyası var. Kartları işletmiş yani. Yani rakip kartı ise söylediğim gibi 10 bir karşısı olur. Buradaki hatası aslında kombunda yani aslında kendisinde değil, destinde biliyor musun? Çünkü çok çok güzel desti ve bu desteği kazanmış ben de anlıyorum. İşte bende de hata var bu maçı kazandığım için. Yani adam bu üst başına çekebilir misin? Bu prensesi ben etti. Ben adamı hala golün kısa olduğuna inandığım için prensese okları bir atmadım, atmadım, her şey yaptım.
Arkadaşlar yani şimdi 11 lirada prens bilmiyorsa ben niye kullanmayayım ki bunu? Resmen şöyle bir ben prensi asla bırakmayacağım diye. Şu an benim destane şöyle bir destane şu bokun üzerinde hesabımda. Bu arada bu hesabımı çok rahat satarım. Hatta videosunu da atarım istersen. Hatta yapabiliriz arkadaşlar. Onu da efsaneye çıkartırsan efsane çıkması çok kolay arkadaşlar. Yani 6000 kupa falan zor. 6000 kupa arkadaşlar 8000 kupa daha zor bu arada yani. Biliyorsunuz YouTube izlersiniz. Bunu çünkü buçuklar yok. 6000 kupada Clash Royale'deki işler başarma bunlar bile vardır yani. Yani Ölü Barbarlar öfke falan var. Ölü Barbarlar öfke deste ama kendi uydurduğu Barzo bir golem klonlayıp öfke basma desteleri bile vardı o zamanlar. Yani troll destesi arkadaşlar, evet. Ama gelmeyebilir yani, öyle değil. Bazıları çok eğlenceli geçiyor. Bazı da full anti atabiliyor. Özellikle golemleri çok gıcık oluyor. 10 milyon golem desteği var ya arkadaşlar, çok hoş. Neyse maçımızı izleyelim. Mesela çok kolay maç benim için. Yani arkadaşlar 7 tamam. Tabii ki yani. Matematik kaydı. Hayır, benim matematiğim iyi. Benim matematiğim iyi bir de. O işte benim matematik kaydı arkadaşlar, özür dilerim. Matematik kaydı. Evet, bu konu şunu ben de çok öğrenmek istemiyorum. Ama herhalde yani bilmiyorum arkadaşlar, bu adam atma şansına. Ben bu adamı istek çekecektim ama olmadı. Tamam. Fark edin, hiç tadı kullanmadım bile. Ben bu adamın tadı kullansam acaba ne olacak? Tadı atsam atsam tadı atamam yani. 30 saniye var ve 30 saniye tadı yetişmez yani. Bildiğin yetişmez. Bir dakika benim şey diyorum. Aha, 6. hesabım arkadaşlar. 6. hesabım 6. koyarındaki adamlarla eşittim. Onun için de çok kötü gidiyor arkadaşlar. Yani adamda 14 seviye karşı kesinlikle 14 atabiliyor ya bildiğiniz yani. Şurada arkadaşlar geçenlerde kar turnuvası oynarken bayağı bir yükselmiştim. Tabii benim desteği göremezsiniz işte. Bu arada yani bir bayağı iyi yükselmiştim. O zaman arkadaşlar baktım 13. arena ama devri full 16, 14 olan bir adamdı. Neyse. İşte bu 3-0'lık maçın da bu tabii arkada geçti ama çok önemli değil. Bu maç bu rakibin hataları yüzünden kazanılmış bir maçtır. Onu da söylemek istiyorum. Rakip Türk olduğu için ben de öyle bir şey yaptım. Ama rakip benim Türk olduğumu anlamadı. Nedense Türk değil de Azerbaycanlı sanan mı dersin? Her şey var yani.
Bu agresif yolunda başka bir şey hatırladım. Aslında büyücü varmış. Şansıma level 9 mesela. Ha, bombasıyla oraya buldum yani. Aslında oraya bir falan atması çok boştu. Ben o bombasıyla yani daha fazla bulmuş oldum. Çünkü mesela oraya bir tane mega şövalye gideceğini burada olmuyor. Yani. Mesela bu çok sakamaz. İki olmaz önde. İki rolü sakamaz. Yani. Aslında o rakibin bir tane tank killer'ı var. Cehennem ejderhası. 13. arenada olmayan... 13. Arada böyle cehennem ejderhası çok güzel görünüyor. Onu da söyleyeyim. Aslında işler çekmişim yani. Bu başta zaten sağmış. Haklı olarak sağmış. 3 tane kullanım çok kolay bir şekilde mahvettiler. 3 tane çok sandık. Aha, bakalım bakalım. Ben daha önce bir tane Poppy Playtime videosu çektim. Bir detay gördüm. Ama o videoyu yayınlayamadım maalesef. Onu söyleyeyim. Niye oyun tekrarı? Ha, bakım arasında önce olduğu için. Aa, bu deste mi? Arkadaşlar bu adamın destesi deste mi deniyor? Ben abi çok klasik hava içinde çıkarmışsın yani. Tabii. Çok fazla yani çok maalesef şöyle. Şu güçlü madenci aslanı 5 5 5 yerine uğraşmadım. Tuhaf bir desteği oynamış sanırım dolayı kaybettim. 3 4 şey turnuvası biraz işte. Oyuncu olmuşum. Ha, şurada sonra ben turnuvaya katılmıştım. Koala katılabiliyorsan kostüm şöyle göstereyim şöyle. Bakın burada turnuva oynayacağız. Ondan sonra bir tane sallamıştık. Mesela ben buraya yazayım. Up mesela ne yazayım? Yazabilirim. Burada Clash. Onu göremiyorum, kör oldu. Ama ok. Ok. Abi arkadaşlar ben bunu ama destan yazmışım yani. Yazamıyorum. Yani. Aynı şey Clash of Clans. Oluştur değil. Ara basın ne çıkacak? Sonra bulamadım. Ben burada bir tane desen isim tamamlamıştım. Bir tane turnuvaya yönlendirmişti. O turnuvaya girmiştim. Bir tane oraya ondan dolayı.
Klan takası açıyormuş ne bu sefer. Ne koymuş neyse. Şimdi onun dışında bu combo kullanırken size bazı taktiğler göstereceğim. Burada bu combo biraz şöyle diyeyim, antileri bu combo antisi yok arkadaşlar. Bir tek yarasa klon, yarasa klon diye ses çıkarsa odur. Başka hiçbir antisi yok bunun. Bir de hava desteleri o kadar. Yani. Şimdi niye hava desteleri buna desteği hem balonu var, hem kırmızı var, hem de Mega Şövalyesi ve iyi var, flash var. Yani burada bir yarası atıp aynı değil tekrar klonlamazsa bu iki karı asla durduramaz arkadaşlar. Ki orada bile bir vuruş vururlar yani. Bu arkadaşlar ben geçen her zaman görüyorum. Pekka'yı çok kullanıyorlar da ben Pekka'yı anlamadım. Hani bu Pekka'nın olayı ne? Ben de arkadaşlar eskiden kullanıyordum. Ama ben o şövalye gelince direkt bıraktım neden. Bu Pekka çok yani şey böyle. Bilemedim neyse. Bu ustalık diye bir şey varmış ama bu arada tüm kartlarla böyle bir şey Dev Goblin varmış. Dev Goblin var. Desteni de değiştireceğim. Level 12. arada falan 11'lerde mükemmel bir deste yapıyor. Bu deste gördüm bir YouTuber'da. YouTuber değil, şimdi direkt verebilirim. Hayır yani <laughs> yani yani şimdi şöyle 11. arada best diye araştırdığınız zaman ilk çıkan sonuçta iki harfli, ilk iki harfli olan bir şey işte. Bilmediği gibi sordum. Açıkçası biliyorum. Şurada en tepeye biliyor musun arkadaşlar? Kıvılcım Dev Goblin. Bu bir deste varmış mükemmel bir sesi. Onu denerim. Bu çok fazla da kastım. Mesela benim bir tane arkadaşım evet. Biraz açıktan söylemiş. Neyse. <laughs> Biraz açıktan söylemiş. Arkadaşlar arkasına doğru görmüşsünüz orayı banladım. Yani banlamak zorunda. Bu arada burada maç girelim. Yani burada seyret bakın. Klan savaşları için burası fena değil. Yani 10 15 milyon arana yapmalı değil. Evet. Ses kayması var. Bende var arkadaşlar şu an. Bende. Şimdi başlayabiliriz. Evet. Rakibimiz işte bir başlangıcını yaptı. Evet. Rakibimizde buzuntusu var. Buzuntusu da pek sevmiyorum. Hiç sevemedim yani. Böyle pek kimse de sevdirmem. Evet. Evet, Kostası da varmış. Rakip de benim destemin neredeyse aynısını oynuyor. Bilmiyorum şu an. Ama burada içeride atılmış şey arkadaşlar. Sonra bunlar level olmuyor. Öyle diyeyim size. Level olmuş.
Oluyor evet. Sırf, bakın sırf üçlü iskeletler sayesinde silahımız. Yüzünden mi sayesinden mi diye düşündüm. Şöyle evet maalesef ben zaten orada bir şey yapmak vermek zorunda kaldım şimdi. Ben felaket kulesi seviyorum. Ben felaket kulesi çok seviyorum yani. Bakın sırf bu durumdan dolayı yani. Şuna bakar mısınız? Yok ediyor ya, yok ediyor. Aslında bir dakika boyunca ben şeyini anlamak sonra bu bir deste bir dev getirdiğini söylemek istiyorum. Tamam, onu durdurabiliriz. Ben gerisinden iki iskeleti göndereceğim. Tamam, devle iyi bir saldırı yaptık. Merak etmeyin de oraya aldı zaten. Çok güzel. Ha, her iki taraftan da gidiyoruz. Evet, şu an bir dakika. Çok kötü. Kimin bize hamle yaptı? Evet, buraya aldık hatta. Sağ olsun. Şöyle fırsatından iki dördü de maç alabilmişim ama gerek yok, evet. Bir dakika bu tane kuleye aldık zaten. Bir dakikamızı aldık. Bu telefonumuzu göstereyim. Tamam, bende var kanka orada. Şimdi bunu kaçıncı ben çıkıyorum? Arkadaşlar bir dakika. Görev tamamlanmış mı oluyor? Görev tamamlanmış olmuyormuş. Değil mi? Olmuyor. Ha tamam, tamamlanmış oluyor. Evet. Dev artı bir savaş kazan. Tamam, bir şey olmaz. İskelet. Ben bunu hiç kullanmadığım için direkt şey olarak yazdım. Çok güzel. Kaçıncı yerdeymiş? 9. yerde düşmüş. Neyse tamam. Onu geçtim. Ha. Bu kompa kasabilirsiniz, onu söylemek istiyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Tam 20 dakika yapmak. Bak tam dakika yapıyorsun biliyorsunuz. Bakın bunlar. Bu video görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bazı çalışmalar yapacağım. Size destek vereceğim 10. Aranın en güzeli diye. Video yapmak istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Ben Şans ve ben bizim görüşürüz. Bay bay.